Arkadaşlar merhaba. Bugün kimyanın temel kanunlarına bakacağız. onuncu sınıfımızın ilk ünitesi. Önemli bir T Y T kanu-, e, konusu. Kimyanın temel kanunları. Bu kısımda kütlenin korunumu kanunu, sabit oranlar kanunu, katlı oranlar kanunu ve birleşen hacimler kanununu göreceğiz. İlk kısmımız, e, ilk başlığımız kütlenin korunumu kanunu. Antoine Lavoisier'in bulduğu kanun. Lavoisier'in deneyleri ve kütlenin korunumu kanunu. E, yanma olayı simya döneminde açıklanamamıştı. Bunun nedeni yanma olayını sağlayan oksijenin ve bazı yanma ürünlerinin gaz halinde açığa çıkması ve bu açığa çıkan gazların da analizinin tam olarak yapılamamasıydı. Deneylerinde teraziyi titizlikle kullanan Antoine Lavoisier bir miktar kalay ve bir miktar hava içeren bir cam balonun ağzını kapatarak cam balonu tartmış. Ağzı kapalı cam balonu ısıttığında kalayın tebeşir tozuna benzer bir toza, yani kalay iki oksit tozuna dönüştüğünü ve cam balonu tekrar tarttığında kütlenin değişmediğini gözlemlemiş. Lavoisier aynı deneyi kütleleri değiştirerek tekrarladığında oluşan kalay iki oksidin kütlesinin kalay ile kullanılan havanın kütlesinin toplamına eşit olduğunu görmüş. Tüm kimyasal tepkimelerde oluşan ürünlerin kütleleri toplamı tepkimeye giren maddelerin kütleleri toplamına eşittir. Buna da kütlenin korunumu kanunu diyeceğiz. Bunu da bulan kişi Antoine Lavoisier olacak. Reaksiyona girenlerin kütlesi, reaksiyona sonucunda oluşan ürünlerin kütlesi ne olursa olsun girenlerin kütlelerinin toplamı ürünlerin kütleleri toplamına eşit olacak diyoruz. H iki S O dört iki N A O H, N A iki S O dört ve H iki O tepkimesinde doksan sekiz gram sülfürik asit en az kaç gram N A O H ile tepkimeye girerse yüz kırk iki gram sodyum sülfat ve otuz altı gram su oluşur demiş. Burada kütlenin korunumu kanununu düşüneceğiz. Girenlerde doksan sekiz gram H iki S O dört olduğunu görüyoruz. N A iki S O dördün kütlesinin ürünlerde yüz kırk iki gram olduğunu görüyoruz. Ve oluşan suyun kütlesi de otuz altı grammış. O zaman burada ürünlerin kütleleri toplamı yüz kırk iki artı otuz altıdan yüz yetmiş sekiz olarak bulunur. O zaman burada da, e, girenlerin kütleleri toplamı, yani N A O H ile H iki S O dördün kütlesi toplamı yüz yetmiş sekize eşit olmak zorunda. yüz yetmiş sekiz eşittir doksan sekiz artı soru işareti diyorum. Karşı tarafa atacak olursam buradan da soru işareti değeri seksen olarak karşımıza çıkar. Yani reaksiyona giren N A O H'ın miktarı seksen gram olacak diyeceğiz.
İkinci örneğimize bakalım. Aşağıda kimyasal tepkimede harcanan ve oluşan maddelerin kütleleri verilmiş. Buna göre M kaç gramdır diyor. Reaksiyonun girenleri bu kısım, ürünleri de bu kısım olacak. Toplayacak olursak yirmi dokuz artı M değerinin yirmi bir artı otuz altıya yani elli yediye eşit olması gerekir. yirmi dokuzu karşıya atacak olursak buradan değerimizi yirmi sekiz gram olarak buluyoruz. Yani reaksiyona giren M'nin kütlesi M gram, yani yirmi sekiz gram olmak zorunda. Üçüncü örneğimize bakalım. Amonyak oksijenle reaksiyona girmiş, azot monoksit ve su oluşmuş. Denklemine göre otuz dört gram amonyak gazının kırk gram oksijen gazı ile tepkimesinden yirmi yedi gram N, e, e, H iki O ve bir miktar N O gazı oluşuyormuş. Tepkime sırasında amonyak gazından on yedi gram artıyor. Buna göre tepkimede oluşan N O gazı kaç gramdır diye sormuş. Burada artanlı bir soru var. Reaksiyonu ben şöyle bir daha yazıyorum. dört N H üç, beş O iki, dört tane N O ve altı tane H iki O yazdım. Artan madde olduğundan dolayı başlangıç dedim, reaksiyon dedim ve son durum olarak yazdım. Başlangıçta otuz dört gram amonyak var. Ee, başlangıçta kırk gram oksijen var ve N O ile H iki O daha oluşmadı. Daha sonra tepkime sonucunda yirmi yedi gram H iki O'nun oluştuğunu söylüyor. Ve bir miktarda N O gazı var. Bunun ne kadar oluştuğunu bilmiyorum. N H üç gazından on yedi gram artıyormuş. Demek ki reaksiyona giren kısım on yedi gram olacak diyorum. Neden böyle bir yorum yaptım? Çünkü on dört, on yedi gram artıyor diyorsa demek ki, e, burada otuz dört eksi on yediden on yedi gram reaksiyona girmiştir. Oksijenden artan olup olmadığını söylemiyor. Demek ki hepsi tükenmiş. Demek ki kırk gram oksijenin reaksiyona girdiğini söylüyorum. E, burada girenlerin kütleleri, ürünlerin kütleleri toplamına eşit olmak zorunda. O zaman elli yedi eşittir soru işareti artı yirmi yedi diyorum. Soru, iş-, soru işareti değeri de buradan otuz olarak karşımıza çıkacak. Dördüncü örneğe bakalım. beş yüz gram kalsiyum karbonat katısı ısıtıldığında kütlece yüzde yirmisi ayrışarak elli gram kalsiyum oksit katısı ve bir miktar karbondioksit gazı oluşmaktaymış. Hemen şöyle reaksiyonu yazıyorum. Kalsiyum, e, karbonatı ısıtmış. Isıttıktan sonra bir miktar kalsiyum oksit ve bir miktar da karbondioksit oluşmuş.
beş yüz gram başlangıçta varmış. Başlangıç ve reaksiyon yazdım. Yine son durum yazdım. Bana diyor ki yüzde yirmisi ayrışıyor. Yani beş yüz gramın hepsi reaksiyona girmiyormuş. yüzde yirmisi giriyormuş. O zaman beş yüz gramın yüzde yirmisini buluyorum. yüze bölüyorum, yirmi ile çarpıyorum. Şunları sadeleştirdiğim zaman yüz gram olduğunu yüzde yirmisinin buluyorum. Yani reaksiyona giren kısım yüz gram olacak. yüz gram kalsiyum karbonat ayrışacak. elli altı gram kalsiyum oksit oluşuyor ve bir miktar karbondioksit oluşuyor diyor. Girenlerin kütlesi ürünlerin kütlesine eşit olmak zorunda. Soru işaretini çekecek olursak yüz eksi elli altı buluyoruz. Bunun da değeri galiba kırk dört olacak. Demek ki tepkime sonucunda, e, tepkime sonucunda kırk dört gram karbondioksit gazı oluşuyormuş. Buna göre oluşan karbondioksit gazı kaç gram karbonun otuz iki gram oksijen ile tepkimesi sonucunda oluşur diyor. Soru daha bitmedi. O zaman şöyle devam ediyorum. Karbon artı oksijen neyi oluşturuyor? Karbondioksit gazını oluşturuyor. Karbondioksit gazı kırk dört gram oluşması gerekiyormuş ve otuz iki gram da oksijen reaksiyona girecekmiş. O zaman ne kadar karbon reaksiyona girmeli diyor soruda. E, buradan da soru işareti kırk dört eksi otuz ikiden on iki gram olarak karşımıza çıkacak. Yani on iki gram karbonla otuz iki gram oksijenin tepkimesini görmem gerekiyor. Kütle zaman grafiklerini yorumlayalım. E, giren ve ürünlerin miktarlarının değişimini nasıl göreceğiz ona bakalım. Girenlerin miktarlarının hep azaldığını, ürünlerin ise oluştuğunu, sıfırdan başlayarak oluştuğunu göreceğiz. A ve B girenleri, C ise ürünleri ifade edecek. Girenlerde en az birinin tükendiği grafikler nasıl olacak? Bakın burada B tamamen tükenmiş, sıfır olmuş. A ise artmış. Belirli bir miktarının kaldığını görüyorum. C ise oluşmuş ürün olacak. Yukarıdaki grafik incelendiğinde A maddesinin arttığı, B maddesinin de tükendiğini görüyoruz. Burada da A'nın ve B'nin de sıfıra geldiğini görüyoruz ve C'nin oluştuğunu görüyoruz. Yukarıdaki grafik incelendiğinde A ve B'nin tamamen tükendiğini görmüş olacağız. Girenlerin arttığı grafikler şu şekilde olabiliyor. B tükeniyor, şey B e, tamamen bitiyor, A'dan artıyor. Bir sadece A'nın arttığı grafik olacak bu. E, A ve B'nin ikisinde sıfıra gelmediğini, ikisinde belirli bir miktar arttığını görüyoruz. E, burada da hiçbir madde tükenmiyor. Tüm maddelerden ortamda olduğunu göreceğiz. Böyle bir grafikte karşılaşırsak. Evet, beşinci örneğe bakalım. X, Y maddeleri tepkimeye girerek T ve Z maddelerini oluşturuyormuş. Maddelerin kütlelerin zamana karşı değişiminin grafiği yanında verilmiş. Buna göre oluşan Z maddesinin kütlesi Kaç gramdır diye bize sormuş. E, reaksiyona X ve Y'nin girdiğini görüyoruz. Y, e, X ve Y e, reaksiyona girdiği zaman T ve Z maddeleri oluşuyor. Reaksiyonda X'in tamamen tükendiğini ve seksen beş gram reaksiyona girdiğini görüyorum. Y'nin ise seksen beş gramının reaksiyon, seksen beş gramla başlayıp otuz gramda kaldığını görüyoruz. O zaman Y'nin ise reaksiyona giren kısmı elli beş gram olarak karşımıza çıkacak. Şu aradaki farkı alıyoruz. Ne kadar reaksiyona girdiğini oradan bakıyoruz. Başlangıçta Y seksen beşmiş, otuzda kalmış. Demek ki aradaki elli beşin reaksiyona girdiğini söylüyorum. Z oluşuyor. Z'nin ne kadar oluştuğunu bilmiyorum. T ise altmış beş gram oluştuğunu görüyoruz. Sıfırdan başlamış, altmış beş gram oluştuğunu göstermiş grafikte. O zaman girenlerin kütleleri toplamı ürünlerin kütleleri toplamına eşit olacak. Sol tarafı toplayacak olursak galiba yüz elli, şey yüz kırk değerini elde ediyoruz. yüz kırk eşittir soru işareti artı altmış beş olacak. Soru işareti değeri de buradan yetmiş beş gram olarak karşımıza çıkıyor. Yani yetmiş beş gram Z'nin reaksiyon sonucunda oluştuğunu söyleyebiliyoruz. Evet, altıncı örneğe bakalım. X, Y maddesi tepkimeye girdiğinde T ve Z maddelerin oluşmasına ait kütle zaman grafiği yanda verilmiş. Buna göre Y maddesinin yüzde kaçı tepkimeye girmemiştir diye bize sormuş. E, reaksiyona giren kısımların X ve Y olduğunu, ürünlerin ise T ve Z olduğunu grafikten okuyoruz ve söylemiş zaten bize. Reaksiyona giren X'in miktarı altmıştan sıfıra geldiğinden dolayı altmış gram reaksiyona girdiğini görüyorum. Y'nin ne kadar reaksiyona girdiğini bilmiyorum. T'nin ise reaksiyon sonucunda kırk gram oluştuğunu görüyorum. Z'nin ise reaksiyon sonucunda elli gram oluştuğunu görüyorum. Buradan soru işaretini bulacağım. altmışta soru işaretinin toplamı kırk ile ellinin toplamına eşit olacak. O zaman altmış eşittir doksan oluyor. Soru işareti buradan doksan eksi altmıştan otuz gram olacak. Başlangıçta altmış gram var iken otuz gramının reaksiyona girdiğini görüyoruz. O zaman son durumda da otuz gramın arttığını söyleyebiliriz. Y maddesinin yüzde kaçı tepkimeye girmemiştir diye bize sormuş. O zaman şöyle söyleyelim. Y'nin yüzde yüzünün biz altmış gram olduğunu E, grafikten okuduk ve reaksiyona otuz gramının girdiğini, otuz gramının da arttığını gördük. otuz gramı artıyor. İşte bu artan yüzde kaça karşılık gelir diye soruyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. otuz çarpı yüz bölü altmış dedim. Sadeleştirmelerimi yaptım ve yüzde ellisinin tepkimeye girmeden, tepkimeye girmediğini, yüzde ellisinin de tepkimeye girdiğini söyleyebiliyorum.